Fransa'nın başkenti Paris'te de binlerce kişi gösteri yaptı. Ateşkes çağrısında bulundu. Filistin direnişi yazılı pankartlarla Filistin'i selamlayan Fransızlar hükümet sesimizi duymuyor, bizler barış istiyoruz dediler.
Fransa'da sesler gitgide daha da yükseliyor. Binlerce kişi bir kez daha Paris sokaklarını doldurdu, Filistin devleti ve ateşkes çağrısı yaptı.
L'impression que notre voix, elle est euh, entendue.
Ben buradayım çünkü sesimin duyulduğunu düşünmüyorum. Başlangıçta tüm Filistin yanlısı protestolar yasaklanmıştı. Bu beni çok sinirlendirdi. Çünkü bu protestoların gelecekte de yapılamayacağını gösteriyordu. Biz burada sanki ifade özgürlüğüne sahibiz gibi görünüyoruz. Ama doğrusu böyle mi? Tüm bu sebeplerden protesto ediyorum.
Fransızlar, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron liderliğindeki hükümete tepki göstererek hareket etmeye çağırdı.
Pire qu'il y ait jamais eu. Ils ont faim, ils ont soif.
Görüyoruz, burada bir soykırım var. Filistinliler aç, susuz, engelleniyorlar, öldürülüyorlar. Hastaneleri yıkılıyor. Benim için bu bir rezilliktir. Her zaman kendimi onların yerine koyuyorum ve bunu hayal ettiğimde çok korkunç hissediyorum. Hiç umudum yok. Sadece geldim ve protesto ediyorum. Bu yapabileceğim tek şey. Ne yardım gönderebiliyoruz, ne insani bir geçiş var. Bu yüzden benim yapabileceğim tek şey bu.
Fransa muhalefetinden aşırı sol, boyun eğmeyen Fransa hareketi de yürüyüşe katıldı. Milletvekili Manuel Bompard, Fransa'yı İsrail'e karşı harekete geçireceğiz dedi.
L'O N U s'est prononcée en faveur d'un cessez-le-feu.
Bu hafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ateşkes kararı aldı. İsrail hükümeti gün geçtikçe daha da izole hale geliyor. Biz de Fransa'ya baskı yaparak harekete geçirmek için sokağa çıktık. Çünkü İsrail hükümeti bir katliamın sorumlusudur. Bu bir toplu katliamdır.